Abi size bir şey diyeyim mi? Ben değiştirmeyi düşünüyorum da Dombra'yı çok özledim ya. Gerçekten. Do- Dombra'yı inanılmaz özledim.
Who's that Pokemon? It's
Tipsiz orospu çocuğu.
Aman yarabbim, ne kadar kötüydü.
Giderken yaralı yaralı, ben ömrümde bu kadar yıkılmamıştım.
Allah!
Ayşe Hanım araç kullanmak istiyor.
Tabii aracı kullanmak istiyorum.
Vardatone, tafam kardo.
<laughs> Yayında çikolata yemişimdir.
Bloom, lütfen, biz senin arkadaşlarınız.
Ve bu hiç de umurumda değil. Bütün o sahte neşe ve mutluluk dolu kalp resimleri çizilmiş sevimli notlarınızı kuş beyni erkek arkadaşlarınıza göndermenizden de sıkıldım artık.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Abi çok kötü.
Lan yarrağımı kapısı sana ne lan? Kafam dağıtmış tamam mı?
Arif.
Bazen bir tarafın böyle o taraf Slavlara dayanmasına utanırsın ya, yemin ediyorum şu dakikalar bak cidden.
Örümcek. Korktum. Yılan. Korktun mu? Korktun mu?
Bu ne ya?
Ready? And the one, and the two, and the one, two, three, four.
<laughs> Ya her yere bunu koymuş. Ağlayacağım birazdan.
Göz sarılı. Titrettin beni, titrettin.
Titretiriz anam.
Aa bu çok kötü ya.
Ben de seni seviyorum. Tabii, hiç ayrılmayacağız.